Merhaba arkadaşlar, umarım harikasınızdır. Bu videoda vücudun en önemli olan ihtiyacından, yani sudan bahsedeceğiz. Neden mi önemli? Vücudun 4'te 3'ü sudan oluşuyor. Bildiğiniz üzere vücut vitaminlere ihtiyacı olduğu kadar minerallere de çok ihtiyacı var. Suda içerdiği sodyum, potasyum, kalsiyum, çinko, magnezyum, fosfat gibi bir sürü önemli mineraller içeriyor. Kanın %83'ü, kemiğin %22'si, beyin ve kasın da %75'i sudan oluşuyor. Tükürük, ter, idrar gibi sıvıların üretimi için atkıların atılması, suda eriyen besinlerin emilimi, aynı zamanda eklemlerin çalışması, gözün kayganlaşması, hatta ve hatta vücudun ısı dengesinin düzelmesine çok büyük katkısı var. O yüzden su içmemiz çok çok önemli. Şimdi belki diyebilirsin, vücudum ihtiyacı olan suyu tükettiğim çaydan, bol bol meyve suyundan, belki bol bol gazlı içeceklerden alıyorum diyebilirsin. Gazlı içecekleri tamamen çarpı atın çünkü sağlığınız için riskli içeceklerdir. Ama şimdi meyve suyu, çay, süt, alkol hariç besinlerden o vücudun ihtiyacı olan suyu alıyor olabilirsin. Ama vücudun saf suya ihtiyacı var. Hiçbir içecek, sıvı besinler o saf suyun yerine tutmaz. Peki ben su içeceğim. Nasıl bir su içeceğim? Her suyu içilir mi? Hayır. Tabii ki her suyu içilmez ama pH'ı vücut için önemli olan bir su içmemiz gerekiyor. Uzmanların söylediklerine göre pH değeri 7,5 ile 8,5 arasında olan suyları tüketmemiz gerekiyor. Bunu da suyun etiketine bakarak tüketmemiz gerekiyor. Bu çok önemlidir. Peki su içeceğimizi de anladık. pH'in ne olacağını da anladık. Ama ne kadar su tüketmemiz gerekiyor? Çok fazla su tüketirsek, vücudun ihtiyacından çok çok fazla su tükettiğimizde su zehirlenmesine maruz kalabilir. Çok az tükettiğimizde de bir sürü hastalığa davetiye gönderiyor olabiliriz. O yüzden vücudun ihtiyacı ve dengeli bir şekilde tüketmemiz gerekiyor. Peki ne kadar tüketmemiz gerekiyor? Önerilen miktar 2 ile 2,5 litre arasıdır. Ama çok fazla etken var bunda. Yaş gibi, kilo gibi, iklim koşulları gibi, tükettiği besinler gibi, fiziksel aktivitelerine göre değişiyor. O yüzden ne kadar su tüketeceğimize kendi vücudumuza göre ayarlamamız gerekiyor. Bu konuda benden destek alabilirsiniz. Bu videonun altında benimle iletişime geçmek için linkler bırakacağım. Yine Instagram'dır, Telegram gibi linkleri bırakarak bana ulaşabilirsiniz. Bu konuda size destek olurum. Peki su içmezsek ne oluyor? Bir sürü hastalıklar meydana gelebiliyor. Kısa süre olduğunda kabızlık, baş ağrısı olabiliyor. Vücut susuz kaldığında beyin vücuda sinyal gönderiyor susuz kaldığı için, ama beyin onu yanlış anlayarak acıktığını hissedip daha fazla kalori yüklemene sebep oluyor. Vücudun ihtiyacından fazla kalori yüklersen de bu sefer o kaloriler yağa dönüşüp vücudunuzda depolanır ve fazla kiloya sebep olur. O yüzden susamadan su tüketmemiz gerekiyor.
Peki bir oturduğumuzda tamam ben 2-2,5 litre su içmem gerekiyor. Bir oturduğumda 2,5 litre suyu kaldırıp içmem mi gerekiyor? Hayır. Yarım saat, bir saatte bir bardak yani yarım litre gibi su tüketebilirsiniz. Miktarına da önem göstermek lazım ve bu dengeli bir şekilde yavaş yavaş tüketilmesi gerekiyor. Birdenbire değil. Aynı şekilde söylediğim gibi kabızlığa sebep olabiliyor. Bağırsaklar doğru çalışmıyor. Vücudu ihtiyacı olan sıvı miktarını alamıyor. Ağız kokusu sebep olabiliyor. O yüzden su içme miktarına dikkat etmemiz gerekiyor. Evet. Şimdi su tüketmeyi biliyoruz. Ne kadar su tüketeceğimizi de biliyoruz. pH'ını da biliyoruz ama çok etken var. Yaş gibi, kilo gibi dedik, yaşadığımız iklim koşulları gibi dedik, tükettiğimiz besinlere göre, yaptığımız aktiviteye göre değişiyor dedik. O yüzden uzmanların önerdiği bir miktar var. Sağlıklı birisinin 4 ile 8 yaş arasında 1 ile 1,5 litre, 8 ile 13 yaş arasında 1,5-2 litre, 13-18 yaş arası da 2-2,5 litre su tüketmesi gerekiyor günlük. Bu sadece bununla kalmıyor. Söylediğim gibi yaş çok önemli, kilo çok önemli, yaptığın fiziksel aktivite vesaire çok önemli. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Ama genelde çocuklar ve yaşlılar susadıklarını pek fazla hissetmiyorlar veya çok vücut susuz kaldığına susama hissi olduğu için onlar sürekli uyarılması gerekiyor. Bildiğiniz üzere dünyanın %70'i sudan oluşuyor. Ama bunun sadece %0,3'ü kadarını kullanabiliyoruz. Tüketebiliyoruz, içebiliyoruz. O yüzden buna çok özen göstermemiz gerekiyor. Bir şey yıkarken çeşmeyi açık bırakmamak lazım. Dişleri fırçarken işte bir bardak suyuyla fırçalayabiliyoruz. Ona dikkat etmek gerekiyor. Bulaşık yıkarken bir kabın içerisinde su koyup da ondan sonra yıkayabiliriz. Ona çok dikkat etmek gerekiyor. Meyve, sebze yıkarken bir kabın içerisinde yıkanabiliyor. Böyle tasarruf sağladığında bir sene içerisinde 18-20 ton su tasarruf etmiş oluyoruz. Buna da çok dikkat edelim. Su tüketmezsek bir sürü problemlere sebep oluyor. Saç dökülmesi gibi tırnaklarda, ciltte problem yaşanıyor. Aynı zamanda kabızlık problemleri, bağırsaktaki problemi ve bir sürü problemler ortaya çıkabiliyor. Ama en önemlisi ne biliyor musunuz? Strese de sebep oluyor susuzluk. Nasıl mı? Çünkü su stresle mücadelede, stresle savaşta öncü bir etkendir. O yüzden sağlıklı ve dengeli bir şekilde su tüketmemiz gerekiyor. Buna da çok özen göstermemiz gerekiyor. Videoyu buraya kadar izlediğin için sana çok teşekkür ediyorum. Bu videoyu paylaşarak başkalarının hayatını değişmesine yardımcı olabilirsin. Suyun ne kadar önemli olduğunu anlamasına yardımcı olabilirsin. Eğer videoyu beğendiysen beğenmeyi, abone değilsen abone olmayı unutma ki bu kanalda harika içerikler geliyor. Video hakkında bir yorumun varsa, bir düşüncen varsa, önerin varsa videonun altında yorum olarak yazarsan çok sevinirim. Benimle iletişim geçebilmen için aşağıda linkleri bırakıyorum. Instagram ve Telegram üzerinden direkt benimle iletişime geçebilirsin. Hoşça kalın.